Merhaba arkadaşlar. Kasım ayı zen açılımınız için buradayız. Aynı anda Kasım ayı genel açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Başak Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Başak Burcu dostlarımızın Kasım ayı zen açılımı enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Hop, bir dakika, şunu görüyorum. Bu belirleyici enerjimiz. Dirençler. Ee, içsel sorumluluk seviyeniz, sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu, korkularınız, yapmanız gereken en akıllıca eylem, varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi. Evet. Şimdi arkadaşlar tabii ki genel açılımınızdan geliyorum buraya. Önce genel açılımları yapıyorum biliyorsunuz. Hemen ardından da zen açılımlarını yapıyorum. Şimdi artık çok, çok güçlü bir değişim dönüşüm döngüsünde olduğunuzu gördük. Orada artık sistem size çok güçlü bir şekilde uyan çağrısı yapıyordu. Uyan, uyan, artık özgürleşme zamanı, artık bırakışlar zamanı. Şimdi burada da size bu anlamda belirli alanlara çok güçlü ışık tutarak rehberlik ediliyor. Zen açılımların kutsallığı buradandır. Ee, o yüzden e, genel açılımınızı da izlemenizi istiyorum. Orada potansiyelinizi göreceksiniz. Zaten burada içsel sorumluluk seviyesi olarak da size veriliyor. Yapmanız gereken en akıllıca eylemde de veriliyor. Güçlü bolluk berekete ilerleyebileceğiniz bir döngüdesiniz artık. Artık ilahi dönemeç falan da geçmiş durumda mevzu. Gidip lütfen genel açılımınızı izleyin. Tamam mı? Şimdi benimle, kanalımla ilk kez karşılaşanlar varsa sizler için tasarlamış olduğum üç deste var canlar. Üçü de sizlerin ruhani ve bireysel gücüne, kişisel gelişimine katkı sağlaması için şifa dolu e, titreşimlerle hazırlanmış setlerdir. Üçünün de tanıtım videoları kanalımın video arşivinde mevcut. Oynatma listelerinde. Alışveriş linkleri her zaman videoların açıklama kısmında oluyor. Bu mesajın sahibi Başak Burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Kasım ayı dönüşüm kartı enerjisini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Bu mesajın sahibi Başak Burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Kasım ayı frekansını yükselt enerji kartını. Peki.
Sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum. Ee, rakamların büyüsü enerji kartı almayacağım arkadaşlar size. Çünkü üç tane frekansını yükselt enerji kartı atladığı için. Ya hadi bir tane alalım mı? <laughs> Bir tane alalım. Mahrum etmeyeyim. Bir tane de bu mesajın sahibi Başak Burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rakamların büyüsü enerji kartını sevgiyle aldım, kabul ettim. Peki şimdi odaklanmanız gereken temel enerji Kasım ayı itibariyle bireysel ve ruhani gücünüze odaklanma zamanı. Her kim olursanız olun, bir anne şefkatiyle yaklaşın kendinize. Kendinize merhametli olun. Kendinize karşı katı, zalim, zorba olmayın. Kendine karşı merhameti olan insanlar bırakışları, vazgeçişleri bilecektir. Özgürleşmeyi bilecektir. Kendine karşı merhameti olan insanlar öfke, kin, kibir, bağışlayamama gibi duyguları serbest bırakmayı bilecektir. Kendine merhameti olan insanlar sağlıklı bir öz sevgi, özdeğer, özgüven, öz saygı duygusu geliştirmeyi bilecektir. Keza yine kendine merhameti olan insanlar e, dengeli bir oluşu tesis etmek için sağlıklı bir mücadele verecektir. Şimdi burası e, bireysel ve ruhani gücünüze tam kapasite sahip çıkacağınız bir döngüde olduğunuzdan bahsediliyor burada. O yüzden bütün bu alanlara bakacaksınız. E, kendinize sarıp sarmalayın, kendinize yüklenmeyin, kendinize karşı idealist, perfeksiyonist, mükemmelliyetçi tutumlarla yaklaşmayın, kendinizi eleştirmeyin, yermeyin, dövmeyin. Hatalarınızla yüzleşin, hatalarınızı kabul edin. Aynı hataları tekrar yapmayacak biçimde seçimler yapın, kararlar alın, eyleme geçin. Bütün gölge yanlarınızla aynı masaya oturmanız gerekecek ve gözlerin içine bakmanız gerekecek. Çünkü siz o gölge alanlardan zilyon kat daha ışıklı ve büyüksünüz, özünüz ve ruhunuz. O yüzden artık bütün gölge alanları ehlileştirme zamanı. Hazır mısınız? Korku, kıtlık bilinci, limitli düşünce biçimi, özgüven, özdeğer eksikliği, atalet, cesaretsizlik bakacaksınız. Göreceksiniz, şifalandıracaksınız. Yükümlülüğünüz bu sizin. Çünkü artık bunun zamanı gelmiş. Çünkü belli ki bir süredir bireysel ve ruhani gücünüzden koptuğunuz bir döngüyü deneyimlediniz. Görüyoruz zaten, gördük genel açılımınızda. Öylesi bir döngüde sıkışıp kalmak işte böylesi bir e, alana yönelmenizi ister artık sizden. Özgürleşerek. Peki dirençleriniz kısmında ne görüyoruz? E, sahtekar zihinle oyalanmakla ilgili direnç var burada arkadaşlar. Bu, bu direnci kırmanız gerekecek. Çünkü sizi gitmeniz gereken esas yoldan ayıran sahtekar zihinle mücadele ediyorsunuz burada. E, efendim işte bir şeyleri ya savsaklıyorsunuz, ya halının altına süpürüyorsunuz, ya etrafından dolaşıyorsunuz, ya yokmuş gibi davranıyorsunuz, Ya işte e, dur biraz daha oldurayım, onarırım, yok yok böyle iyi, böyle iyiyim, dur biraz daha deneyeyim, neler oluyor burada ben bilemem. Çünkü hepinizin yaşadıkları farklılık gösterecektir. Fakat gerçeklerin üzerine kılıf geçiren bir zihinle e, bağları kesmekle ilgili dirençlisiniz burada. Burası sizin özgürlüğünüzün e, özüne kibrit çakacaktır. Buraya dikkat edin, artık zamanı gelmiş arkadaşlar. Bir, bir, fena sıkışmış olduğunuzu gördük e, genel açılımınızda. E, yani artık içsel dürüstlük gerekecek. İçsel dürüstlük. Yani net bir şekilde yüksek benliğinizle oturup sohbet edeceksiniz artık. Burada küçük zihinle hareket ediyorsunuz. Sahtekar zihin, zaman hırsızı, enerji hırsızı bir zihinle hareket ediyorsunuz. Bazılarınızın hayatında türbülanslı, inişli çıkışlı enerjilere sahip olan, enerjinizi dalgalandıran insanlar olabilir aynı zamanda. E, onlardan da özgürleşmeye karşı direnç gösteriyor olabilirsiniz. E, bir potada birleştirelim burayı ama temelde sahtekar zihin var burada. Buraya geldiğimizde e, içsel sorumluluk seviyeniz, yaşamdaki bolluk berekete açılmanız gerekiyor. İçsel sorumluluk seviyesi olarak size verildiğinde bu, hak ediyorum demeniz gerekecek. Bunu hak ediyorum, buna değerim, buna hazırım, bunu yapabilirim. Ve gördük genel açılımınızda istikrarlı bolluk bereket yaratabilme gücünüzü. Her türlü bolluk bereket, bireysel güç, ruhani güç, kişisel gelişim, yetenekler, kariyer, ürün, hizmet, hedef, amaç, güzel ilişkiler, sağlıklı bağlantılar, banka hesabı hepsi burada toplaşır. Ama içsel sorumluluk seviyesi olarak size verildiğinde burayı tesis edebilecek olduğunuza dair güçlü itimat etmeniz, itimat geliştirmeniz gerekir ve burayı hak et, hak ettiğinize dair Ee, yani kararlı bir ilerleyiş gerekir aynı zamanda hak ediş bilinciyle birlikte. Cümle kuramadım, affedin beni. Çünkü ya olduğunuz yerde kurak, e, yoksunluk, azlık hissettiğiniz bir alanda kalırsınız ya da ayağa kalkar ufak ufak istikrarlı, adanmış, e, çalışkan, sorumluluk sahibi adımlar atarsınız. Seçim sizin. Hep öyleydi. Halen de öyle. Burada ne var? E, sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu. Taptaze bir yolculukla ilgili amatör bir zihni aktive etmeniz gerekiyor burada. Amatör ruh, başlangıç zihniyeti. Her zaman sıfırdan başlayabilirim, her zaman yeniden başlayabilirim, her zaman aktif analitik bir zihin, esnek bir zihin, yeniliklere, çeşitliliğe açık bir zihinle, güçlü iletişimle, bilgiye açıldığım, yeni bilgiler aldığım, yeni insanlarla tanıştığım, kendimi geliştirdiğim bir yolculuğu başlatabilir ve sürdürebilirim diyeceksiniz burada. Teknoloji, sosyal medya, medya araçları kullanılabilir, opsiyoneldir. Eğitimler alınabilir, seminerlere katılabilirsiniz, İnsanlarla fikir alışverişi yapabilirsiniz. Önemli olan burada e, hafif bir yürek, hafif bir zihinle bu yolu, bu yolculuğu başlatmak. Amatör ruh söz konusu olduğunda kesinlikle yenilenmiş, tazelenmiş olmamız gerekir ve esnek olmanız gerekiyor burada. Sürekli denediğiniz bir yol varsa, gidip gidip duvara tosladığınız, orayı bırakacaksınız, esneyeceksiniz, yenilik ve çeşitliliğe açık olacaksınız burada. Yanı sıra korkularınız bölümünde iki şekilde değerlendirelim. Birincisi, ben hiç kendi derimin altında huzurlu, dingin, keyifli, özgüven, özdeğer sahibi, yaşamdan beş duyuyla keyif alan, güzellikleri yaşayan, güzellikleri deneyimleyen, güzellikler eyleyen bir oluşu tesis edemeyecek miyim? Güzellikleri, e, huzuru, dengeyi hep ıskalayacak mıyım? Ee, yaşam benim için böyle huzurlu, e, bolluk bereket dolu bir alan olmayacak mı? Böyle korkular olabilir. Kimi de yaratıcılık üret bunların yanı sıra yaratıcılık, üretkenlik, doğurganlık enerjisini, bolluk bereket enerjisini açığa çıkaramamakla ilgili kaygılıdır. Şimdi <clears throat> bu adımları birer birer attığınızda bu korkunun boşuna olduğunu görürsünüz zaten. Yani her türlü bolluk, bereketi ve güzelliği tesis edebileceğiniz bir ilerleyiş olacak çünkü bu dördü. Buraya geldiğimizde yapmanız gereken en akıllıca eylem, tekrar bir hak ediş bilinci var orada. Tekrar başarı, e, sağlıklı ilişkiler, stabil bir ortam, benim doğuştan gelen hakkımdır. Sağlam temeller üzerine inşa edilmiş güvenli bir çatı. Benim doğuştan gelen hakkımdır. Güvenli çatı dediğimizde burada sadece işte e, haneden ya da evlilikten şundan bundan bahsetmiyoruz. Yaşamın içerisinde savunmasızlık hissetmediğiniz, güvende hissettiğiniz bir başarı alanı vardır burada ve pek çok alanda yeşerecek bir başarıdır. Sadece ilişkiler değildir, sadece kariyer değildir filan falan. Fakat burası sizin yapmanız gereken en akıllıca eylem olduğu için bu anlamda birincisi buraya itimat edin, e, hak ettiğinize it-, hak ediş bilinciyle çalışın. İkincisi e, tutkulu olun, cesur olun ve yola çıkın tabii ki. İstikrar gerekecek buraya ulaşmak için. Kucağınıza düşmeyecek bu sizin. Yapmanız gereken en akıllıca eylem. Tutkuyla, cesaretle, hevesle yüreğinizi kıpır kıpır ettiren bir yola adım atmanız gerekecek bunun öncesinde ve içinizdeki ateşin sönmesine hiç izin vermeden istikrarla ilerlemeniz gerekecek. Ancak o zaman buraya ulaşacaksınız. E, fakat e, yani durduğunuz yerde durarak e, başınıza, tepenize başarı, bolluk, bereket, bireysel ve ruhani güç falan yağmayacak. Bunu anlamanız gerekiyor arkadaşlar burada. Ve varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi artık melek enerji, şifa enerjiyle çalışma zamanı. Bir şeyler dengeden çıktı. Sistem size bunu anlatıyor. Dengeden çıktı. Bir şeyler bir yerde ağır basıyor.
Şimdi bir bakın bakalım yaşamınızda ortalamanız gereken nedir? Hangi oluştur? Hangi davranış kalıbıdır? Hangi inanç sistemidir? Hangi tutumdur? Hangi alışkanlıktır? Bakacaksınız buraya. Bu sizin yükümlülüğünüz. Gölgeyi e, ışığa dönüştüreceksiniz. Kurşunu altına dönüştürür gibi ancak o zaman dengeyi sağlayacaksınız. Bakın bakalım şimdi eylemleriniz ve kararlarınız denge içinde mi? Zihniniz ve duygularınız denge içerisinde mi? İstekleriniz ve eylemleriniz denge içerisinde mi? Bakın bakalım. Ya da dengeyi bozan, ağır basan gölgeler nelerdir? Korku, limitli düşünce biçimi, kurban gibi hissetmek. Hepsini dönüştürmeniz gerekecek. Eh zaten. Şimdi canlar, genel açılımınızda e, tam üç, üç tane büyük arkanayla size bu anlatıldı zaten. Dönüşüm döngüsündesiniz artık. Teslimiyete geçmeye çağrılıyorsunuz. Tutunmayın, yapışmayın. Bir şeyler bitmiş artık. Kapanmış, bir döngü kapanmış. E, artık bir şeyler sarsılıyor, savruluyor, size hizmet etmiyor, takıldı, ilerlemiyor vesaire olduğunda biz insanların tutunma eğilimi vardır. Serbest bırakamayız. Ya korkuyoruzdur, değişimden korkuyoruzdur, ya bağımlılıklarımız vardır, ya e, konfor alanında hissediyoruzdur. Neyse nedir ama artık dönüşüm zamanı sizin için. Artık teslimiyete geçmeniz gerekiyor. Akışa teslimiyet. Olmuyorsa olmuyor. Esnemeyi seçiyorum. Bırakmayı seçiyorum. Yeni bir oluşa ilerlemeyi seçiyorum. E, yeni, taze, pırıl pırıl, yeniden dirildiğim bir oluş benim doğuştan gelen hakkımdır. Bakalım. Tüketime dayalı bir hayat yaşıyorsan hayatın tükenmeye mahkumdur. Üretmiyor ve var olmak için başkalarına ihtiyaç duyuyorsan, elinde telefonla bir koltuktan öbür koltuğa devriliyorsan, dünyanın en besleyici insanları dahi seni doyuramaz hale gelir ve iç dünyanda erir gidersin. Her türlü zorluğa rağmen bu hayatta üretkenlik sunuyor, bu hayata üretkenlik sunuyorsan, yaşamını hayata kattığın enerjiyle besliyorsan, yaşam da seni besleyecek ve büyüte-, büyüyecektir. Şimdi arkadaşlar burada zaten üretkenlikle ilgili bir kaygısı olan bir grup olduğunu gördük. Şimdi kolektifte e, belli mesajlar belli bir kesime güçlü gidecektir. Belki bu mesaj kolektifin tamamına ulaşmayacak olabilir ama e, şöyle düşünün. Belki bir süredir gerçekten hiçbir şey üretmiyorsunuz. Tamam, bazıları için bu böyledir. Burada tasvir edildiği gibidir. Bazıları da son derece ya, e, sıkıcı ve boğucu bir alanda hareketsizleşmiştir, ağırlaşmıştır enerjisi artık. E, o, e, yani otomatik e, Nasıl anlatayım size? Böyle ruhunuzu sömüren bir iştesinizdir, üretmiyorsunuzdur, sadece işte başınızı sallıyorsunuzdur, evinize geri dönüyorsunuzdur. Bunlar artık size hizmet etmiyor. Gerçek bir üretkenlik alanına geçeceksiniz. Ruhunuzu doyuran, sizi besleyen, yaşamla sizi bir araya getiren, sizi köklendiren bir üretkenlik alanına geçmeniz gerekiyor. Melek enerjidir üretkenlik alanı. Yeteneklerinize odaklanın, yeni yetenekler geliştirin, girişimci olun lütfen. Bilgiye açık olun, esnek olun, katılımcı olun. Deneyerek öğrenen bir yapıya sahipsen defalarca duvara toslayacaksın. Tüm iç ve dış referansları reddederek hedefine odaklanacaksın. Kötü mü? Değil ama tecrübeleri zorlu yollardan edineceksin. Oysa diğer yandan tecrübe etmek ve dönüşmek için acı çekmene gerek olmadığını da bil isterim. Dış referanslı olma tamam ama iç sesini duymaya gayret göster. Sakin ol, gaza basma, bu ne acele. Şimdi burada sahtekar zihinle mücadele ediyorsunuz ya, sürekli gidip gidip bir duvara tosluyorsunuz arkadaşlar. Artık buna bir son verme zamanı geldi. Artık içinizdeki kahini duyma zamanı geldi. Artık içsel dürüstlükle, yüksek benliğinizle sohbet etme zamanı geldi. Acı çekiyorsunuz. Artık dönüşme zamanı geldi. Mutluluğu dışarıda arama. Bazısı bu gerçekle dalga geçebilir ama mutluluk içeride tezahür etmelidir. Sevgi mi istiyorsun? Saygı mı? Onaylanmak mı? Dışarıda arama. Önce sen kendini seveceksin. Sen kendine saygı göstereceksin. Bakın burada işte. Bireysel ve ruhani güç. Sen kendini takdir edip alkışlayacaksın. Böyle olduğunda zaten dış referansa ihtiyacın olmaz ve bu ihtiyaç ortadan kalktığında herkes seni sever, sana saygı duyar ve seni onaylar hale gelir. Gerçeklik ve şifa içten dışa doğru gerçekleşir. Tersi mümkün değildir. Genel açılımınızda iç huzurunu da tesis etmeniz gerektiğini gördük zaten. Lütfen gidip genel açılımınızı da izleyin. Oldu mu? İlişkilerde dramatik tutumlardan özgürleş. Kişiliğini ve özünü koru. Bukalemun gibi olma. Onaylanmak için karşındaki insanın karakterine bürünmene gerek yok. Yeterince özelsin. Şimdi burada canlar, bazıları e, dramatik bir ilişkinin içine sıkıştı. Bazıları mesela inişli çıkışlı, türbülanslı, da, sürekli dalgalanan enerjilerle hareket eden biriyle beraber burada ama e, kendi kişiliğinizden, karakterinizden, özünüzden vazgeçiyorsunuz. Bukalemun gibi bu kişiye uyum sağlamaya çalışıyorsunuz. Belki alttan almaya çalışıyorsunuz. Belki kaybetmekten korkuyorsunuz. Bilmiyorum burada neler oluyor fakat yani kendi oluşunuzu, has oluşunuzu sevgiyle ve tutkuyla kucaklama zamanı gelmiş artık.
E, çünkü böyle olduğunda, yani başkalarının oluşlarına uyumlu yaşadığımızda, onlarla birlikte dalgalanıp durdukça işte o has alanımız, öz alanımız parçalanır, erozyona uğrar ve o alanın erozyona uğramasının bedeli ağırdır. Siz bir bireysiniz. Sizin kendi kökleriniz var. Karşınızdaki insanların kendi kökleriyle sağlıklı olması ve sizin de aynı şekilde kendi köklerinizde güçlü olmanız gerekir. Aksi takdirde birilerinin enerji alanında, yörüngesinde yo, yani şey gibi, e, pimpon topu gibi sekip duracaksınız. Yazıktır. Bazılarının bunu anlaması gerekiyor. Ee, bazıları için bir ilişki de artık son noktaya gelmiş. Ama uzatıyorsunuz belli ki. Ee, dönüşmesi gereken mevzulardan biri de muhtemelen bu. Özeti bu canlar. Seviyorum sizi. Bir dahaki zen açılımınızda buluşmak üzere.